Kaldırın ellerinizi. Kaldırın dedim be.
Yoksa vuracak mısın bizi Yorgi?
Şeytana ateş etmeyeyim Dimitri.
Doğru değilsin Yorgi. Doğru değilsin. Ender İvan. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Todor!
Bana mı seslendin Dimitri?
İşimi şansa bırakmak sevmem. Bilirsin Yorgi. Todor, Kara Yorgi ile tanış.
Adını çok duydum.
Ben de senin.
Ne yaptınız? Yakaladınız mı adamları?
Hayır efendim.
Ne demek?
Matbaanın getirileceği söylenen yere gittik, bekledik. Fakat teslim almaya hiç kimse gelmedi Abdül Bey.
Bir işi beceremedin. Beceriksiz herif! Çık dışarı!
Zarife, iyi misin kızım?
İyiyim.
Ya, akşam bir şey yememişsin.
Canım hiçbir şey istemiyor baba.
Ama olmaz öyle şey. E, içsen bundan.
İstemeyim.
Kumrim kumrim gu gu gu. Neredeydin? Komşuda. Ne yedin? Babacık. Ne kırdın? Çanacık. Kim dövdü? Anacık. Kim sevdi? Babacık. Aç ağzını. Haydi bakalım.
Daha ne kadar bekleyeceğiz Dilaver? Ben çıkıyorum. Neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım. Burada kısılıp kaldık. Kim o?
Benim Cezmi.
Cezmi komutan, biz de sizi bekliyorduk. Buyurun.
Neredesin Mustafa? Niçin hala gelmedin?
Vahide. Ha, üşüdün sen, gir içeri. Eh, ben kalam burada.
Yok yok baba, ben buradayım. Sen gir içeri.
Öyle mi? Ha, gözünü dört aç ha.
Tamam baba, tamam.
Demek makine şu anda kaymakamlık binasının önünde, öyle mi?
Evet.
Bizi ele vermediğiniz için size minnettarız Cezmi Komutan. Evet kumandan. Sağ olun.
Matbaa makinesiyle ne yapacaktınız?
Gazete çıkaracaktık Cezmi Komutan. Gayri resmi bir gazete.
Siz İttihatçısınız değil mi Kaymakam Bey?
Evet, öyleyim.
Ya siz? Namık. Sütçü Ramiz'in yeğeni Namık. Siz de mi öylesiniz? Sen Tıbbiyeli Mustafa'sın değil mi?
Evet. Öyle. sekiz Taksim on üç. Tıbbeli Mustafa.